Karşınızda en yeni icadım Flint Lockwood!
Hey yavaş.
Flint Lockwood!
Köfte Yağmuru. Hayallerimdeki Earl.
Evet, kaygan sardalya günü.
Ah, Swallow Falls'ta her gün kaygan sardalya günü. Bu yüzden hep yemeğimi kendim getiriyorum. Evet, neler varmış? Organik yeşillik, sirkeli mango, yanında da kızarmış patates. Ketçabı unutmuşum, olamaz. Patates kızartması ketçapsız yenmez.
Korkma benim takıntılı ve dalgın arkadaşım. Ben seni hep düşünürüm. Parça çikolatalı ketçabım var. Kedi mamalı ketçabım, sardalyalı ketçabım.
Hayır.
Hardallı ketçabım bile var.
Oo.
Pudralı ketçabım var.
Ee,
Özel icadım olan Flint Lockwood gizli malzemeli ketçabı ya da F L G M G nasıl peki?
şöyle söyleyeyim, en az iğrenç olanı.
Öyledir. Ama dikkatli ol, gizli malzemesi gerçekten çok gizli. A
Flint Lockwood, evde beni afiyetle yenmek üzere bir sosisli sandviç bekliyor. O yüzden bu ketçaba el koyacağım. Ama önce salla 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 salla.
Gelin özel peynirli sandviçi gibisi var mı? Ama ketçaba alerjim olduğu için ketçapsız.
Salla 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 salla.
Bay Earl, bence bunu yapmasanız.
Salla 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 salla. Oh.
Merak ettiysen gizli malzememiz patlayan baloncuklardı.
Evet, fark ettim.
Flint Lockwood, lekelendim, yaralandım ve gerildim. Bu da demektir ki cezalısın.
Hey, ama üstünde sallamayın uyarısı vardı.
Yanlış. Orada sallanmamayın yazıyor. Çift olumsuz ifade. Yani kafeteryayı berbat etmeni ek olarak bir de yazım yanlışını eklersek o zaman ağır ceza aldın.
Söylemeyin. Söylemeyin. Söyledi.
Ceza olarak şunu yazacaksın. Tırnak, ben virgül Flint Lockwood bundan böyle bir daha yeni bir icat yapmayacağıma söz veriyorum, tırnağı kapa.
Öyle olsun.
Bin kere yazacaksın.
Oh, iyi ki çoklu kalemimi getirdim o zaman.
Hile yok. Vakit geçirmek için bazı gramer tanımlarını sana en huzurlu sesimle okuyacağım. Öncelikle dilek kipi. Hayal edilen, dilenen bir şey ifade için kullanılır. Mesela keşke bütün öğleden sonramı Flint Lockwood'la bir odaya tıkılı olarak geçirmeseydim.
Bir de bana sorun.
Şimdi sıra geçmiş zamanda. Bunu sakın geniş zamanla karıştırma.
Hmm, Bay Earl bitti sanırım.
Aa, öyle mi? Ben daha yeni ısınıyordum.
Ama saat altı buçuk.
Altı buçuk mu? Neden bana söylemedin?
Ama ben...
Geç kaldım. Güzel eşim Regina bana çok kızacak. Flint Lockwood, senin yüzünden evliliğim tehlikeye girdi.
Ama hayır bak ben sadece...
Ah.
Earl Devereaux, yine saçmalıklarınla evliliğimizi tehlikeye attın işte.
Ama ben de tam olarak...
Cal'la ilgilenmen gerekiyordu.
Ama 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 Flint Lockwood.
Yine Flint Lockwood deme. Flint Lockwood öyle yaptı, Flint Lockwood böyle yaptı. Hep aynı bahane, hep aynı.
Be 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 be. Flint Lockwood. Ama ama Flint Lockwood.
Aa, aa, aa. Earl Devereaux.
Aa, öyle Flint Lockwood. Ama ama bu, bu, bu kez ben...
Aa, yeter, dinlemek istemiyorum.
Aa, Flint Lockwood!
E, ceza nasıl geçti?
İyi geçmedi. Umarım Bay Earl yine beni suçlamaz.
Flint Lockwood, seni başıma dert açmakla suçluyorum. Bak sol gözüm üstünde olacak. Ona Bay Çok Bakan diye isim bile taktım. En ufak hatanda cezanı yazarım. On tane ceza kağıdı ağır hapis demektir. Abartılı yutkunma. İlk cezanı aldın bile.
Ne güzel suymuş.
Bu da ikinci ceza. Suyu sesli içtin. Uygunsuz açıyla yaslandın. Üçüncü cezan bu.
Ne? Eksi birin kara kökü.
Doğru.
Evet.
Ama çok fazla doğru.
Hayır.
Dördüncü cezanı aldın, tamam mı?
Ah, ama haksızlık bu.
Beşinci cezanı aldın çünkü cevap verdin.
Oh. Huu, bayıldım. Huu.
Flint Lockwood, altıncı cezanı aldın.
Ne?
Maskot takımına seçilemedin.
Seçmelere katılmadım ki ben.
Al o zaman bu da yedinci ceza. Motivasyon eksikliği.
Of.
Uygunsuz çiğneme. Sekizinci cezan oluyor bu da.
Bence bana haksızlık ediyorsunuz Bay Earl.
Aklıma gelmişken akıllı çocuk, dokuzuncu cezan yüzün fazla kıllı olmadığı için.
Ama ben daha bir çocuğum.
Bak senin yarı yaşında ben böyleydim. Son bir tane kaldı. Abartılı yutkunma, bir an önce ona tamamlayayım mı diye düşündün yoksa. On etti. Yani ağır hapis cezasına merhaba de. Hmm.
Bay Earl iyi misiniz? Biraz şeysiniz sanki, gergin.
Konuşmak yok.
Bay Earl, eğer sorun eşinizdeyse belki bu kadar saati benimle geçirmektense onunla konuşsanız sanki daha iyi olur gibi.
Ruhumu derin psikolojik telkinlerle etkilemek de yok, tamam mı?
Peki.
Ah, bunu söylediğime inanamıyorum ama Flint Lockwood, sen haklısın.
Haklı mıyım?
Gerçek şu ki benim melek karım Regina inanılmaz biridir. O benim çatalımdaki biftek, tabağımdaki bonfile, kanatlarımın altındaki güzel tavuk.
Vay canına, muhteşem olmalı, çok tatlı.
Emin ol öyle biri.
Belki yardım edebilirim. Yani kadınların bayıldığı bir erkeğim ben.
<laughs> Flint Lockwood bana kadınlar bayılır dedi.
Affedersin, sen ciddi miydin?
Evet.
Ayıp oldu. Tamam tamam, ee, sanırım başka seçeneğim yok.
<laughs> Kadınlar sana bayılır. <laughs>
Biliyorum biliyorum ama sonsuz hapis cezasıyla karşı karşıyaydım. Söyle, kızlar neleri konuşmayı sever? Hava durumu deme sakın.
Öyle demeyecektim. Her ne kadar bazı kadınlar bu konuya ilgi duysalar da. E, bakalım başka ne var? Aa, mesela Doppler radarı.
O da hava.
Hmm. O zaman kümülüs ve nimbüs bulutlarının son dönemdeki değişimi.
Hala havadan bahsediyoruz.
Pekala, hiçbir fikrim yok. Bir uzmana sormamız gerekiyor.
Manny ile kadınlarla konuşmak programına hoş geldiniz. Bir kadının sizi beğenmesi için öncelikle koku duyusuna hitap etmeniz gerekir. Kalbe giden yol buradan geçer çünkü.
Aa, tabii ya.
Biliyordum. Zaten ben de bunu bu şekilde ah.
<laughs> Evet.
Manny ile kadınlarla konuşmak programına hoş geldiniz.
Pekala Flint Lockwood, ne yapacaksın bakalım? Regina'nın kalbini geri kazanmama yardım edersen hapis cezanı kaldıracağım.
Şu kokudan bol bol sıkın. Çok seçkin bir kokudur. Dünyanın en güzel çiçeklerinin özlerinden oluşur kendisi.
Eğer işe yaramazsa onunla havadan konuşun.
Bence öyle yapmayın.
Sanırım öyle vurarak kalbime hitap etmeye çalışıyorsun ve bir şeyler söyleyeceksin.
Şey be, be, ben sadece... Ama bu, bu, bu ben, ben şey yap...
Evet.
Aa, komşuları, komşuları, komşuları!
Ah, şimdi de arılarla oynaya oynaya gitti. Ah erkekler.
Anlaşılmıyor. İşe yaradı mı yani?
Hayır, yaramadı.
Peki.
Kadınlar gülmeyi sever. Bu sözüme güvenin. Kalbe giden yol komiklikten geçer. Tık tık.
Hah.
Kadınlar gülmeyi sever. Bu sözüme güvenin.
Umarım dersini almışsındır. Artık atlaya zıplaya koşmak yok yaşlı adam.
Bana yaşlı Rick de.
Aa, neyse ne işte. Hala yaşlısın. Artık kalbini fazla yormaman ve bolca dinlenmen.
Karşınızda en komik ve eğlenceli öğretmen Bay Earl.
Ve momik Bay Earl.
Ahu, ahu, ahu,
Aa! Aa, palyaço tehlikesi en büyük korkum olamaz. Lütfen bana yaklaşma. Hala yaşıyorum.
Ama tabii kadının kalbi en güzel ayaklarını yerden keserek kazanılır. Ama tabii kadının kalbi en güzel.
Şu benim melek karıma bakın. Uluslararası Demir Kadın Judo Boks Maratonu'na hazırlanıyor. En zor müsabaka. Karı müthiş biridir.
Şimdi ayaklarını yerden kesmeye hazır ol.
Manny'nin bunu kastettiğine emin miyiz?
Ah, aşağı yukarı.
Ne oluyor ha? Aa!
Aa, The Flint Lockwood.
Earl Devereaux, beni hemen indir.
Ama ben, ben, ben senin ayaklarını yerden kestim işte.
Steve.
Ah.
Ah.
Bay Earl, Bayan Earl, iyi misiniz?
Flint Lockwood, saçmalık ve kuru gürültüden ibaretsin. Yaptığın garipliklerle de uğraşmaktan bıktım usandım artık. Akılsızca hareketlerinden de öyle. Utanmadan hile yapıp durmandan da tabii. Çıkardığın tantana bugün burada sona erecek.
Oh, Earl, ne kadar anlamlı konuştun. Bebeğim, böyle konuştuğun zaman ne yapmak istiyorum bir bilsen. Aa, oh, bana kendimi kadın gibi hissettiriyorsun. Anla işte, kalbime giden yolu buldun.
Canım karıcığım, artık teklemeden konuşacağım, tamam mı? Hmm.
Oh, sanırım bu bir mutlu son.
Bak.
Senin için değil Flint Lockwood.
Senin için değil Flint Lockwood.
Ah.
Aman da benim karım.
Benim tatlı bebeğim.
Hmm.
Oo.
Oy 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 oy.
Peki ben neden buradayım?
Al, çoklu
Oo.
Aman benim karım benim.
kalemimi kullan.
Oo. Yakışıklı bebeğim benim.
Kocasının bir tanesi, ne
Sen ne konuştuklarını
Oo.
güzelmiş de karım da karım karım
anlayabiliyor musun?
O kadar
Neyse ki hayır.
karım. Ne güzel bir karım var benim böyle.
tatlısın.
Oo, oh çocuğumun anası.
Oo, sana bayılıyorum.